Bakalım. Bir dakika, görmüyorsunuz yeri. Yeni oyunumuz NBA 2021 NBA. Evet, devam edelim. Evet. <clears throat> LeBron babamız. Bu arada ben biraz ilerledim. Yani normalde size lisede falan başladı ama ben NBA'ye kadar geldim şu anda. Öyle yeni açmayı karar verdim. Bakalım, yine yedek kulübesindeyiz galiba. İlk sezon olduğu için güçsüzüz şu anda, o yüzden. Aynen, yedekteyiz. Şöyle simülat sim edelim. Güzel güzel. Yeneriz biz bunları da ya. Öndeyiz şu anda bayağı. Beni aldı hoca oyuna. 21'e 10 yeniyoruz şu anda. Hadi Davis, atarsın oğlum faulümüzü. Davis at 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 atar abi, atar. Davis bu ya, atmaz mı? Attı, helal. Lolko. Geriye gidelim. Oo, çok iyi hızlandı valla. Oy. Faul aldı. Biri attı, helal oğluma. İkiyi de atar bu adamı ya. Attı. Helal.
Blok. Oy. Blok. Aldık değil mi? Ha. Uf, çok iyi blok koydum. Hadi. Oyna abine. Oyna abine. Ne oluyor lan? Aldılar. Ah be, blok da koyamadık. Al bakayım. Ver bakayım bana Harley. Harley ver oğlum. Al bakayım gaz. Hadi. Ver tamam, geri ver. Al. Al. Ver. Hocam faul. Vermedi hocam. İnanılmazsınız hocam. Nice, aldık reboundu. Yürü oğlum. Gasol. Kuzu. Helal be kuzuma. Ha bak. Önüme geçiyorsun, topu savunacağım. Abi. Basket faul oldu ama bu nasıl bir şey? At bakayım. Helal. Al at, al at kuzuma. Ver tekrar istiyorsan. Ha, bu çok zordu ama bu çok zor denedim be adam. Faul. Oh, basket değil en azından. Ben 2 dakika yine kapatayım ya.